Doğrularla açılar birinci sayfa. Bütünleyinin 30 eksiği, 30 derece eksiği tümleyinin iki katı olan açının ölçüsü kaç derecedir? Bütünleyinin 30 derece eksiği. Şimdi bizim bir açımız var. X açısı. Bu açının bütünleyini 180 eksi x'tir. Bütünleyini olur. Bu açının da 30 derece eksiği, yani 180 eksi x'in 30 derece eksiği. Tümleyininin hangi açının x'in tümleyini 90 eksi x oluyor. Diyor ki tümleyin iki katı. O zaman şöyle dememiz gerekiyor. 90 eksi x bu açının tümleyini. Bunun iki katı olduğuna göre bunu 2 ile çarparsak bir önceki ifadeyi bize verecektir. Bu durumda 150 eksi x eşittir 180 eksi 2x olur. X de buradan 30 derece gelir. Tümleyini ile bütünleyinin oranı 5 bölü 14 olan açının ölçüsü kaç derecedir? Bakalım. Şimdi bir açımız var. X açısı, bu açının tümleyini 90 eksi x. Bu açının bütünleyini 180 eksi x. Oranlama 5 bölü 14 olarak verilmiş. İçler dışlar çarpımı yapalım. 90 çarpı 14 eksi 14 çarpı x eşittir 180 çarpı 5 eksi 5x. Evet, şimdi şöyle baktığımızda şuradan devam edelim. Kısa yoldan 90 çarpı 2 çarpı 7 eksi 180 çarpı 5 eşittir 14x eksi 5x. Şimdi bakın şurası 180 yapar. 7 tane 180, 5 tane 180 çıkartır. 2 tane 180 360 gelir. 9x yani 14x'ten 5 çıkarsa 9x olur. Buradan her iki tarafı 9'a böldüğümüzde açının 40 derece olduğunu buluruz. Tümlerinin ölçüsü 20 eksi 4x olan açının bütünlerinin ölçüsü nedir? Tümlerin ölçüsü. Şimdi bir açı var alfa. Bu açıyla biz 20 eksi 4x'i topladığımızda bu açının 90'a eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda alfa açısı 70 artı 4x olmak zorunda. Peki ne diyor bize? Bu açının diyor, açıyı bulduk. Bütünlerinin ölçüsü nedir? Bu durumda 180'den de bu açıyı çıkartırsak 70 artı 4x dediğimizde 110 eksi 4x olarak bütünlerinin ölçüsünü bulmuş oluruz. Tümleyininin 4 katına eşit olan bir açının bütünleyini kaç derecedir? Alfa 90 eksi alfa bunun tümleri olsun. Tümleyininin 4 katına eşit olan 4 katına eşit ise bakın tümlerini 4 ile çarptığında bu açıyı bana verecektir. Alfa eşittir 90 çarpı 4'ten 360 eksi 4 tane alfa gelir. Öbür tarafı gönderdik. Alfa eksi 4 alfayı 5 alfa. Alfa ile topladık 5 alfa. 360'a eşit. Alfa da buradan 72 derece olur. Ne diyor bize? Evet, bu açının diyor bütünleyeni nedir? O zaman 180'den de 72'yi çıkarmamız yeterlidir. 108 derece olarak bütünleyeni buluruz. Toplamları 80 derece olan iki açının bütünleyenleri oranı 4 bölü 3 olduğuna göre bu iki açının farkı kaç derecedir? Toplamları 80 olan iki açının bütünleyenleri oranı. Şimdi birinci açı alfa, diğer açı toplamları 80 olduğu için 80 eksi alfa olmak zorunda. Peki bu açının bütünleyenleri yani 180'den çıkartacağız. 180 eksi alfa, 180'den çıkartsak 180 pardon 100 artı alfa olmak zorunda. Topladığımızda bakın alt alt toplayın. 180'i verir. Alt alta bunları da toplayalım. 180'i bize verecektir. Evet, bunları silelim. Ne diyor bize? Bu açıların diyor oranları diyor. Oranlarsak 180 eksi alfa bölü 100 artı alfa. 4 bölü 3. İçler dışlar çarpımı yapalım. 3 çarpı 180 diyelim. Eksi 3 alfa eşittir 400 artı 4 alfa. Buradan 7 tane alfa 540 derece gelir. Buradan da 400 çıkarsak 140, 7'ye bölersek alfanın 20 derece olduğunu buluruz. Ne diyor bize? Bu iki açının farkı kaç derecedir demiş. Benim birinci açım alfaydı, yani 20 idi. Toplamları 80 olduğu için diğeri 60 derece olur. Topladığımda 80'i bana verir. Yani şöyle görün. Bunu verdi bize. Fark istendiği için 60'tan da 20'yi çıkartalım. Bu durumda 40 derece farkı buluruz. Bir açının tümleyinin ölçüsü ile bütünleyinin ölçüleri toplamı. Bir açının tümleyeni alfa. Bu açının tümleyeni 90 eksi alfa. Bu açının bütünleyeni 180 eksi alfa. Bu ikisinin toplamı 200 derece olmakla beraber 270 eksi 2 alfa eşittir 200 derece. Alfanın buradan 35 derece çıktığını görebiliriz. Ne diyor bize? Bu açının ölçüsü kaç derecedir? 35 derecedir.